Sevgili dostlar merhabalar. Ee, şimdi çok hızlı bir şekilde bu balıkçıya ya da balıkçılara gittiğimiz zaman yemek yediğimizde önümüze gelen bir helva var. Sıcak bir helva. Balık arkasında yediğimiz. Hemen onun pratik nasıl bir şekilde yapıldığını göstereceğim. Hemen bekletmeden şu şekilde ince dilimlenmiş helvalarımız var şöyle. Şu şekilde. Hemen bunları şöyle bir tabağa alıyorum. İki tabak yapacağım ben. Şöyle. Şu kadar yeterli. Hatta şuraya biraz daha ince oldu şu taraf. Şuraya biraz daha ekleyeyim. Hemen şu şekilde. Şimdi bunu böyle biraz eziyoruz. Ben e, bunu rondoda da yapabilirdim. Ama e, herkesin evinde rondo olmayabilir. O açıdan şöyle elimde göstermek istedim. Hemen hızlıca şöyle helvaları parçalayalım. Evet. Bu şekilde helvaları parçaladıktan sonra daha tabii ki böyle hızlıca gösteriyorum. Azıcık üstüne şöyle süt ekliyorum. Şuraya da. Bunu göz kararı yapabilirsiniz. Tabii ezdiğiniz zaman biraz daha kıvamı iri kalırsa biraz daha süt ekleyebilirsiniz. Hemen şu şekilde sütle beraber, ya da süt fazla gelir, üstüne helva ekleyebilirsiniz. Sonuçta kıvam sizin elinizde. Hemen bu şekilde ben bunları hazır edeyim. Maksat video çok uzun olmasın. En son halinde, e, bu arada yapacağımız e, helvayı da nerede yapacağımızı söyleyelim. O da biraz şaşırtıcı olacak sizin için. <laughs> Mikrodalga fırında yapacağız. Normal fırında da değil. Yani ne kadar pratik olduğunu ondan da anlayabilirsiniz. Hemen şuraya geçelim. Bunu da aynı şekilde e, ezeceğiz. Ondan sonra en son e, olduğu kıvamı göstereceğim ve mikrodalga fırına koyacağım. Sonradan çıkış bölümünü zaten göreceğiz.
Evet, e, şimdi sütle e, helvamızı erittik bu şekilde. Bıraktık. Hemen şöyle göstereyim. E, mikrodalga fırının e, grill özelliği olduğu için böyle bir tel geliyor zaten yanında. Bu telin üzerine bunları bu şekilde yerleştireceğim. Hemen şöyle iki tabak şeklinde şu şekilde koydum. Şimdi bunu mikrodalga fırınımıza götürüyoruz. Evet, şimdi e, fırınımızın şöyle bir e, grill özelliği var. Üst taraftan ızgaraların yandığı bir özellik var. Hemen onu aktif ediyorum. Şöyle on dakika diyorum. Açıyorum kapağını. Hemen buradan şöyle helvaları getirip içine yerleştirdim. Bakalım doğru. Hemen bu şekilde kapağını örtüyorum. Start düğmesine basıp bekliyoruz. Evet. Pişirme işlemimiz bitti. Şöyle yakından çıkarmadan görün. Hemen şöyle çıkartayım masanın üstüne. Sıcak. Şöyle göstereyim. İşte gördüğünüz gibi helvamız hazır. Hemen şöyle bir çatal atayım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi aynı balıkçılarda yediğiniz gibi ama inanılmaz lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olursanız, beğeni yapıp, e, yorum yapıp, merak ettiklerinizi aşağıda bize sorarsanız bütün e, yorumlara cevap veriyoruz. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.